Devlet şeye gelince, istimlak gelince dedi ki, sen dedi buranın akıllısı sen misin dedi. Herkes on beş lira koymuş, yirmi lira koymuş. Ekseriyeti ben bulamayınca gene de ben otuz liradan aldım ama. Kalanları on beş liradan yirmi liradan istimlak aldılar bunu.
Ya görüyor musun?
Ha, benden gene de ben de otuz liradan aldım. Eğer herkes ben gibi elli lira koysaydı veya yüzde elli geçseymiş elli koyan biz hep alacakmışık.
Evet.
Öyle eşeklikler çok oldu, çok.
Sen deseydin veyahut da kardeşim benim malımın ortağı mısınız, ben bundan koyduracağım diye.
Yok.
Koymuyor mu?
Hayır, bu şey yapmıyor devlet yani şey istimlak kabul etmiyor.
Genel vardı.
Yani su işleri kabul etmiyor.
He.
Ekseriyetle elli lira konuşmuş olsa edici. Ama burada köyde iki kişi çıkıyor. Bir Galip, bir ben. Kalanların hepsi en çok koyan yirmi beş lira, on beş lira, on lira koydular. Öyle de olunca he he vergi de vergi de diyorlar bunu ya istimlak gelmez buraya, baraj gelmez diyorlar baba.
Tabii vergi, vergi ödememek için.
İnandıramıyorsun kimseye.
Doğru söylüyor.
Vallahi öyle oldu.
Siz barajın geleceğini nasıl öğrendiniz?
Ya baraj bin dokuz yüz ellide oraya şey, temel atıldı.
Devlet duyuru mu yaptı? bin dokuz yüz ellide atıldı.
Tabii ellide Demirel attı. Demirel, Demirel.
Ya Ziya dayı bin dokuz yüz ellide Demirel politikacı mıydı ki ya?
Politikacıydı tabii. Mü, mü, mühendisi de.
Ha, mühendisi de.
Ha, su işleri mühendisi.
Devlet su işlerindeydi değil mi o?
Ha, su işlerinde mühendis, su işleri, su işlerinin mühendisiydi. O planlayan, projelerini yapan o adam. Ondan sonra dedikodu oldu, geldi, geçti, hükümet düştü, geri kalktı, şu oldu, bu oldu. Gene de sonra, yani gene de sonunda Demirel başbakan oldu, gene de attı temelini bu sefer. Başbakan oldu temelini attı. Anladın?
Evet.
elliden sonra e, bin dokuz yüz yetmiş
seksende bu tutulmadı mı burası?
tutuldu, seksen birde tutuldu da yani yetmişte falan başladı yanılmıyorsam.
yetmişte başlandı.
Ha.
He.
Temelini gene kendi attı. Şeyinde açılışında özel yaptı.
yirmi dokuz yaşında bu gördüğüm baraj.
He, buranın açılışında özel e, başbakan herhalde değil mi?
Ha, ha.
Bu baraj var ya, yirmi dokuz yaşında.
O zaman seksen üçte oluyor o.
Ha.
Çünkü Özal seksen üçte başbakan oldu.
Ha, ha, özel açtı. Aynı açılışını o yaptı. Temelini kendi attı.
Abi saygılar.
Geldi, hep gittik biz gördük gözümüzle bunlar.
Doğru söylüyorsun.
Bizden büyük mü baraj? Ben de.
Tabii çok büyük hem de.
yirmi dokuz yaşında. İki dakika bir saklıyor.
Bu köyün en eski adamları kimdi Ziya dayı? Buranın ilk yerleşenleri, bu Durmusofular köyünün.
Muhammed.
Biliyor musun?
Nasıl yani ki yerleşenleri mi?
İlk yerleşenler kim yani buraya, burada kimler varmış ilk önce? Veyahut da bu Durmusofuların kökü nereden gelir?
Kardeş şimdi şöyle, Kökü ben her burada iki ırk az. Bak bizim köyde tapsız tapsız kargılar, bir de Abuzarlı var mesela. Yani çok karışımı yok bizim köyün. Ama en aski, en askısı haytalarla kargılar. Bak. Bu iki aile. En eski olan burada Kemal olan, tapulardan da anlaşılan anlaşılana göre. İşte bir de bu Durmuşoğlu varmış. Bu köyün ismi de onların üstüne, onlar yaşlı olunca hala bu Durmuşoğlu ismini, yani Durmuş Sofular ya köyün ismi. Bu.